Selam arkadaşlar. Şu anda sizin için yeni bir video çekiyorum. Arkadaşlar, daha önce bu bölgeye gelmiştim. Sizin için bir tane video çekmiştim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada bir tane giriş var. Burayı örmüşler zamanla. Burada Horasan harçları var. Burayı sonradan açıp tekrar kapatmışlar arkadaşlar. Bakın, taşların örüldüğü ne kadar güzel gözüküyor. Burası çok eski kaya mezarların olduğu bir bölge. Üstünde incir ağaçları var. Taşlar düşecek gibi, çok tuzaklı gibi bir yer arkadaşlar. Bu incir ağaçları burada dikmelerinin sebebi biliyorsunuz. Bu incir ağaçları köklerinde zehir saçarlar. Açan insanların burada zehirlenmesini istiyorlardı eskide. Kendi hazinelerine ulaşmalarını istemiyorlardı. Dediğim gibi arkadaşlar, ben burayı bir önceki videomdan çekmiştim ama daha sonradan dikkatimi çeken gerçekten güzel bir olay oldu. Asıl kaya mezarımız burası. Gördüğünüz yer. Daha önce buranın videosunu çekmiştim, size göstermiştim ama videoyu izledikten sonra başka şeyler gördüm. Tekrar geldim arkadaşlar. Burayı, o gördüğüm resmi size göstermek istiyorum. Tabi videoda gördüğüm gibi görebilirsem. Arkadaşlar, burası daha önceleri gelip de çektiğim video. Ama gerçekten de sonradan gördüm.
Şu kaya mezarın etrafı ama tam ortasına baktığınızda çok güzel bir resim var. Şöyle bakın. Çok dikkat ederseniz çok bariz, başında bir eski pişe sarılı bir Osmanlı insanı gibi bir resim çıkıyor ortaya. Üstünde de incir ağaçları var. Demin dediğim gibi bu incir ağaçları arkadaşlar, buralar açılmasın, kimse buraları ellemesin diye dikilmiş 3-4 tane incir ağacı var. Bu incir ağaçlarının kökleri zehir saçar. O yüzden burası hem tuzaklı hem de tehlikeli bir yer. Ama gerçekten size göstermek istediğim bu taşın üstündeki resim. Onu görebiliyor musunuz artık bilemiyorum ama çok güzel bir Osmanlı resmi gibi. Ama arkadaşlar inanır mısınız? Kamerayı kapattığımda o resim gözükmüyor. Normalde baktığım, çıplak gözle baktığımda o resmi göremiyorum. Ama kamerayı tuttuğumda gerçekten de bu resmi görüyorum yani. Şu anda kamera içine baktığımda o resim gözüküyor. Ama çıplak gözle baktığımda o resim gözükmüyor arkadaşlar. Artık bunun sebebini anlayamıyorum. Bazı yerler dedikleri gibi tılsımlı yerler de olabilir. Buralar da tılsımlı yerler olabilir. Bakın etrafına. Gerçekten tehlikeli bir yer. Burada yanı başında bir tane kapalı olan bölge var. Dediğim gibi burayı daha önce de geldim arkadaşlar. Ama gerçekten de çok tehlikeli burası. Bunu sonradan öğrendim. Ve bir daha geldim ama uzaktan çekmeye çalışıyorum. Önceleri bu incir ağaçlarına bir anlam veremiyordum. Şimdi bu incir ağaçların köklerinden çıkardıkları zehirle burayı kazanlara bir tuzak olduğunu öğrendim. Ve şu büyük kayanın üstündeki resmi size göstermek istedim. Arkadaşlar gerçekten de çıplak gözden gözükmüyor ama telefonun kamerasına baktığınızda çok güzel bir Osmanlı resmi gibi gözüküyor. Evet, bakalım. Buranın üstüne yoğunlaşmayalım. Biraz daha gezelim. Başka bir şeyler varsa oralara çekmeye çalışayım.
Taşlar hemen düştü düşecek. Gerçekten de tuzaklı bir yer. Bu incir ağaçlarına pek dokunmak istemiyorum. Burada bir kaya var. Üstünde sanki bir taş yerleştirilmiş, bir taş yerleştirilmiş gibi. Hemen inelim aşağı. Burası gerçekten tehlikeli bir yer. Bunu sonradan fark ettim arkadaşlar. Normalde çıplak gözle göremediğimiz şeyler sonradan kameradan çıkıyor. Evet, buradan inelim. Bakalım bu yanlarda da kayda değer bir şeyler varsa sizin için çekeyim. Tehlikeli yerimiz şurasıydı. Oradan da ayrıldık. Demek ki insanlar bazı yerleri böyle gezdiği zaman neyin ne olduğunu bilemiyor arkadaşlar. Ben de buraları dolaştım. Ama gerçekten tehlikeli olduğunu daha sonradan anladım. Biraz da internette araştırma yaptım. Yolum buraya düştü. Tekrar çekmeye geldim. Etrafında başka bir şeyler var mı onları da çekmeye çalıştım. Burada bir yer var. Hemen etrafında doğal bir olay mı bilemiyorum. Bakalım içinde neler var. Kapalı bir yer. Bir şey de olabilir. Doğal da olabilir. Bilemiyorum. Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdiki videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Elimde geldiği kadar her şeyi göstermeye çalışıyorum. Hiçbir tarafı kaçırmamaya çalışıyorum. Bu videolarımı izleyip de abone olursanız bu videolar devam edecektir arkadaşlar. Hemen şurada bazı yerler var. Onları da göstermeye çalışayım. Böyle taşlar her yerde önüme geliyor. Bu kaplumbağa işareti gibi. Ama ne kadar kaplumbağa benziyor bilemiyorum. Videomu altına yazarsınız. Burası da o resim olan bölgenin üst tarafı. Burada başka bir şey yok gibi arkadaşlar. Burada bir giriş gibi bir yer var ama hemen kısadan kapanmış. Veyahut da üstüne taşlar dökülmüş. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sağlıklı olun, iyi olun. Kanalımıza abone olun. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Taş videoya abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.